Senin de ayağın iyice alıştı buraya.
Dertleşecek başka kimsem yok.
Bu fotoğraflar nereden çıktı?
Yüzüne tükürecek insanlara yardım ettiğini görmek kalbimi parçaladı.
Sen ne istiyorsun?
Sen, senin gibiler, Halit, Mete Başkan, önümde eğilip diz çökeceksiniz. Devletiniz önümde eğilip diz çökecek.
Tamam da Yıldırım Bey, siz bizi hiç tanımamışsınız. Ne ben, ne Halit Başkan, ne de Mete Başkan senin karşında diz çökmeyiz. Hele hele bu devlet, bu kadim Türk devleti. iki bin yıldır kimsenin karşısında diz çökmemiş. Şimdi senin karşında mı diz çökecek? Sen şimdi burada benim kafama sıksan, ben senin karşında böyle ayakta ölürüm, gene de diz çökmem.
Kafaya sıkmanın modası geçti.
Eskiden adet öyleydi. Şimdi moda ne, neyin modası geçti, onu ben bilemem.
Bu silahı hatırlıyor musun? Almanya'da sen vermiştin bana.
Tövbeliyim ben. Silahlarla ilgili her şeyi unuttum.
Ölümü de unuttun mu?
Ölüm benim unutacağım bir şey değil. Ölüm benim isteyeceğim bir şey. Ölüm seni korkuttuğu gibi beni korkutacak bir şey de değil.
Ben zaten ölüyüm tövbekar. Kalbim otuz yıl önce atmayı durdurdu.
Doğrudur. Zaten vatanı milleti için atmayan bir kalp, durmuş bir kalptir.
Ben sana inanmıyorum. Bence it gibi korkuyorsun ölümden.
Benim anladığım biz bir oyun oynayacağız. O zaman ben bir çay koyayım.
Koy bakalım. Korkana ne ceza keseceğiz?
Bir insanın korkak olduğunu öğrenmesinden büyük ceza mı olur?
Ben başlayayım. Sen bu dünyada misafir sayılırsın.
Ben tövbeliyim. Onu ellemem. Benim yerime sen sık.
Sen bu tövbe işinde bayağı ciddisin anlaşılan.
Biz her işimizi mertçe yaparız Yıldırım. İkisi gitti. Kaldı dört.
Üçü gitti. Kaldı üç.
Elbet patlayacak.
Ee bizde öyle. Anahtarlık değil ki bu. Sok çıkar. Silah çekildi mi muhakkak patlar.
Bizde de öyle. Bu yaşımıza kadar belimizden silah çıkartıp tetiğini çekmeden geri belimize koyduğumuz vaki değildir. Sık.
Kaldı iki. Bundan sonra ya sana ya bana.
Elin titremesin. Şimdi korkarsın morkarsın elin titrer. Profesyonelliğe yakışmaz.
Titrerse yaşlandık diyedir, korktuk diye değil.
Hoşça kal Sadık. Artık cehennemde görüşürüz.
Benim inancım gereği Allah'tan umut kesilmez. Gittiğin yerde günahların affolsun.
Şanslıyım.
Ecel geldiyse boynumuz kıldan ince.
Abdestin var mı?
Merak etme. Abdestsiz toprağa basmam ben.
İstersen tetiği çekmem.
Ne karşılığında?
Önümde diz çök.
Bak şimdi. Bu lafı senin ağzından duydum ya. Öyle bir ölesim geldi. İnşallah o silah boş değildir.
Değil.